Ela, bu gelen bizim mi acaba vapur?
Baba ben
Şu an yanaşıyor. Bu mu acaba? Evet evet bu Ela buraya geliyor.
ben
Çarpacak şimdi. Eyvah eyvah, çarpacak çarpacak. Çarpacak galiba. Ela Ela çarpıyor, bakıyor musun Ela?
dönecek.
Ela görüyor musun?
O dönecek. Bak.
Çak diye çarpacak galiba.
Bak döndü.
Baksana. Ela Ela kaç Ela, buraya kaç Ela, bırak oraları. Emre
Allah
çarpıyor, kaçın. Çarpıyor. Çarptı. Çarpmadı. Çarptı. Çarptı. Evet çarptı. Eyvah. Felaket çarptı. Ela gel bu tarafa. Emre sen de gel.
Çarptı.
Ah, çarptı. Bayağı bildiğin çarptı.